Merhaba, ben Yaşar Yel. Sevgili dostum, belki şu an ya da geçmişten de birikmiş bir sürü düşünce vardır zihninde. Ve biliyor musun, bunları zihninde tutmak bence vücuda yaptığın en büyük saygısızlıktır. Çünkü zihin düşünmek ister, vücudumuz ise hareket etmeyi ister. Sen zihnindeki düşünceleri sürekli orada tutarak vücuduna çok büyük bir saygısızlık etmiş oluyorsun. Ve sen sürekli bunları oturduğun yerde düşündüğün zaman vücut sana algılar yollamaya başlar ve bu seni rahatsız etmeye başlar. Bunlar sana bazı hastalıklar ve kilolar olarak geri döner. Vücut aslında burada bizlere bir şey söylemek istiyor ve bu söyleyecek olacaklarını da bizlere hastalıklar ve kilolar olarak seslenmeye çalışır. Fakat bizler ona aldırış etmeyip sürekli oturduğumuz yerde, kaldığımız yerde düşünmeye başlarsak vücudumuzda bazı aksaklıklara yol açar. Ve bu durumlar özellikle de ders çalışırken ortaya çıkar. Sen yedi sekiz saat masanın başında oturursan bir müddet sonra sıkılmaya başlayacaksın. Ve vücudun artık sana kalk hareket et demeye başlayacak. Sen aldırış etmezsen diğer gün muhakkak ki şunu yaşayacaksın. Ben dün yedi sekiz saat ders çalıştım. Bugün iki üç saat çalışsam da olur ya da bugün hiç çalışmayıp yarın çalışırım dersin. Yani artık ertelemeye başlarsın. Çünkü vücut hareket etmeyi bıraktığında zihne yoğunlaşır bütün her şey ve zihin de yorulacağından sürekli o erteleme butonuna basmayı tercih eder. Sen de içindeki bu ruhani sıkkınlıkla bunu mantıklı bulup sürekli kendini, hedeflerini her gün ertelemeye başlarsın. Bunun kesin ve kesin çözümü hareket etmektir. Örneğin birçok başarılı insan bütün projelerini, düşüncelerini hareket ederek düşünmeye ve yapmaya, planlamaya çalışır. Çünkü biz hareket ettiğimiz zaman hem zihnimiz hem de vücudumuzun bütün diğer uzuvları hareket etmiş olur. Bunlar bir çark gibidir. Biri dursa diğerleri hareket edemez olur. Sen oturduğun yerde sürekli düşünürsen bu çarkların birini durdurmuş olursun ve artık işlememeye başlar. Sen hareket ederek ve biraz nefes alarak düşünmeye başlarsan, vücudunu bir topluluk olarak hareket ettirirsen senin için ve mental sağlığın için çok ama çok önemli olacak. Hareket etmek, hareketli olmak insanın gerçekten ama gerçekten vazgeçilmez bir unsurudur. Sürekli oturan bir insanı düşün mesela. Saatlerce bir şeyi düşünen bir insanı düşün. O insandan bizler yanına gittiğimizde dahi çok çabuk sıkılırız. Çünkü orada bir hareketlilik yok, bir aksiyon yok, bir negatif bir ortam var ve bu ortamı sen hayal etmeye çalıştığında bile sıkılmaya başlıyorsun. Ama enerjik birinin yanına gittiğinde İster istemez sen de bu enerjiden kendi nasibini alıyorsun. O yüzden önceden yaşamış insanlar der ki nerede hareket orada bereket. Yani ne düşünürsen düşün, hangi konu hakkında düşünürsen düşün, muhakkak ama muhakkak hareket dahilinde düşün. Vücudunun çalışma sistemini unutma. Onlar bir bütün olarak çalışmakta ve sen çalışmakta olan bu sistemin bütün yükünü sadece bir tarafa verirsen kendin ve ruhun o kadar sıkılır ki artık hiçbir şeyden tat alamamaya başlarsın. Bu yüzden hareket etmeyi, harekette kalmayı asla bırakma ve küçük görme. Çünkü bu senin hem ruhuna hem de bedensel sağlığına muhteşem bir etki edecektir. Ve bu da şu demek değil, sürekli hareketli ol, sürekli enerjik ol, sürekli yerinde durmadan çalış demek değil. Elbette bazen oturarak çalışacağımız, oturarak düşüneceğimiz konular olacak. Bunlar benim dediğim dersi çalış ama aralıklarla çalış. Bir şeyi düşün ama nefes alarak düşün. Yani dersin başına oturdun. Bazımız on dakika sonra sıkılabiliyor, bazımız iki üç saat sonra sıkılabiliyor. O sıkıldığın yerde bütün her şeyi orada bırak ve birazcık nefes almaya çık. Kendinle bir iç konuşma yap mesela. Bir doğa yürüyüşüne çık. Eğer evinizin yakınlarında kendinizle baş başa kalacağınız bir yer yoksa kulaklığınızı takın, mahalleyi turlayın. Gerçekten ama gerçekten bu söylediğim şeyin etkisi sizin üzerinizde, özellikle de şu zamanda ders çalışmaya çalışan öğrencilere çok ama çok büyük bir faydası olacaktır. Çalışmaktan sıkıldığımız zaman, düşünmekten bunaldığımız zaman, evde otururken dahi her şey bize tat vermemeye başladığı zaman, işte bu zaman birazcık çıkın, kendi kendinize yürüyün. Ama şunun altını çiziyorum ve çizmek istiyorum. Muhakkak yalnız başınıza yapın bu aktiviteyi. Çünkü yalnız başınıza kaldığınızda kendinize çok iyi sorular sorma şansınız artacaktır. En yakın arkadaşınız dahi olsa bu yürüyüşü onunla yaptığınız zaman emin olun tek başınıza yaptığınız yürüyüş kadar faydalı olmayacaktır. Çünkü insan her zaman kendini herkesten daha iyi bilir. Ve kendi sorunlarını çözmekte de en önemli etken yine insanın kendisidir. Sağlıklı bir vücut, sağlıklı bir zihin, sağlıklı bir ruhani güç istiyorsak hareket etmeyi asla ve asla unutmayın. Bugünlük benden bu kadardı. İnşallah faydalı olabilmişimdir. İnşallah sizlere bir şeyler aktarabilmişimdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir de ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu kanaldan sizler hiçbir zaman zarar görmeyeceksiniz. Lütfen ama lütfen emeklerimizin karşılığı olarak yapmanız gereken sadece iki şey var. Beğeni tuşuna basıp, abone ol tuşuna basıp bizleri motive edebilirsiniz. Bunlar sizler için bir anlam ifade etmese de bunun bizi nasıl motive ettiğini inanın ki bilemezsiniz. Ve bu dediğim şeyler de tamamen ücretsiz şeyler. O yüzden lütfen sizlerden ricam bu iki şeyi unutmayın ve en önemli olarak da videoyu sonuna kadar izleyin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Sağlıcakla kalın.